Birkaç gün daha buralarda olmayacağım. YouTube'u zaten birkaç hafta salmayı düşünüyorum. Orada yapmayacağım yayın. Burada da işte bugünlük bir yayın yapayım. Sonra bir ara gene yaparım. Neden? Kafa dinleyeceğim. Zaten Twitter'ı falan komple kapattım. Bakmıyorum. Instagram'ı da kapatmıştım. Şimdi yayın açacağım diye açtım tekrar. Bir daha kapatırım muhtemelen birkaç günlüğüne. Tatil yapacağız ya. Bir iki gün kafa dinleyelim. Bir plaja gidelim, denize girelim. Daha denize girmedik yani, yaz bitiyor. Bomboş şeylerle uğraşıyoruz. Biraz şöyle bir rahatlayalım, deşarj olalım. Şimdi herkesin tabii aklında son yayınım var. Orada bir saydırdığım için burada da gene millete bir saat küfretmemi istiyorsunuz da yok. Onu bile siktir etmiş durumdayım. Yani şöyle söyleyeyim, dünya sikimde değil. Anlıyor musunuz? Pişman oldun mu sövüp saydığına? Pişman olsam yayını kaldırırım dostum. Niye pişman olayım? Az bile sövmüşüm. Az sövdüğüme pişmanım. Keşke biraz daha sövseydim. Daha yaratıcı küfürler falan etseydim böyle. Oh, bir saat boyunca. Ama yetti. O kadar sövmek yetti. Bundan sonra da ipimle kuşağım, sikimle taşşağım, affedersiniz. O moddayım yani. Birkaç hafta yayın yapmayacağım YouTube'da. Ondan sonra da ne kadar sıklıkla yaparım bilmiyorum. Video falan da atmayacağım. Kick'te takılırım, oyun oynarım, bir şeyler izlerim, sohbet ederim. Saldım, o YouTube'daki hater kitleden gına geldi. Burada en azından çok ayar olursam aboneye özel yaparım chat'i. Zaten hiçbir düşmanım da kalkıp abonelik almaz yani. Uğraşmam. YouTube'da 5 lira üyelik herkes alıyor. Millet hediye ediyor, saçma sapan tiplere gidiyor falan. Bıktım oradaki geri zekalıları görmekten. Düşünsenize bak, yayın boyunca kime sövdüğüm belli. Hangi zihniyete sövdüğüm belli. Ona rağmen işte biz seni seviyoruz, bize küfrettin. Senin de amına koyayım ya. O kadar geri zekalıysan, benim neye tepki verdiğimi anlayamıyorsan, durduk yere üstüne alınıyorsan kendi kendine, sen de geri zekalısın. Senin de amına koyayım yani. Sen de siktir git. Düşük zekalı insan istemiyorum etrafımda ya. İstemiyorum yani. 5 yılın birikmişliği var. 5 yılın efendiliği, adamlığı var. 5 yılın suç duyuruları, reddiyeleri, küfürleri, kazıkları var. 5 yılın nankörlüğü var. Tamam mı? Etrafımdaki insanlardan gördüğüm nankörlükler. Saldım gitti. Bu kadar. Abi Japonya'ya gidince Kuran yırtma videosu gelir mi? Ben oturup canlı yayında Kuran yırtacak kadar orospu çocuğu değilim. İstersen Mars'a gideyim, orada da yapmam. Spora da başlayacağım tekrar. Oh! Evime yakın bir spor salonu var zaten. Giderim. Haftada 3 gün sporumu yaparım. Kollar 45 santim olur. Kick'te yayınlarımı açarım. Ayda bir YouTube'a bir şeyler atarım. Veya keyfime göre işte, neyse. Kazandığım paranın çeyreğini kazanayım. Onu bile kazanmayayım. Ama kafam rahat olsun. Hayatını neyle idare ediyorsun? Dualarla kardeşim. Ettiğiniz dualarla ayakta kalıyorum. YouTube'da üyelik hediye etmeyi kapatmaya çalıştım, kapatamadım. Ya YouTube'da üyelik hediye etmeyin. İstemiyorum. Sağ olun. Etmeyin yani, gerek yok. Burada edebilirsiniz. Burası farklı. Burada aynı insanlar yok yani. Soruları niye siliyorsunuz? Garez 41. Bu da bir soru. Bunu silmemişler.
Neden siliyoruz söyleyeyim. Sürekli başka yayıncılarla abi şunun aram bozuldu mu? Şu hakkında şöyle demiş cevap verecek misin tipi yorum olduğu için bilerek siliniyor. Haberin olsun.
Millet dramayı hiç sevmez. Aman gündemden, başka insanlardan konuşmaktan çok rahatsız olurlar. 7/24 felsefe konuşmamızı isterler. Biz seni bunun için takip etmiyoruz falan diye ağlarlar. Amına koduklarım hepsi de drama izliyor. Bir tane felsefe yayını açayım 1000 kişi izlemez. Birisine sallayacağın zaman ama 15.000 kişi yayında. Burada bile hala bunu soruyorsanız sizin ben neyse. Başka derdiniz mi yok oğlum? Sikmişim diğer yayıncıları. Size ne yani? Diamond, şu yaşadığın kötü olaylardan sonra ülke değiştirme kararı aldım. İnsanların ne kadar art niyetli ve anlama sorunu çektikleri iyice ortaya çıktı. İyi ki varsın, güzel adamsın, dürüstlüğün ve dik duruşun güzel örnekler demiş. Rusted Soul. Sağ ol kardeşim. Vallahi kusura bakmayın. Türk vatandaşıyım, Türkiye'de büyüdüm. Atatürk'e aşığım. Ama Türkiye bombok bir ülke. Türk halkı bombok bir halk. Düşük zekalı, kıskanç, fesat, kendinden iyi olanı çekemeyen, kendinden iyi olan herkesi mahvetmek isteyen rezalet bir yapıya sahip. Türkiye'den bir bok olmaz. Bir bok olmaz yani. Umutsuzluk aşılamak da istemiyorum ama halk bu zihniyetteyken, ahlak bu seviyedeyken yarrak gibi bir geleceğimiz olacak yani orada. İmkanı olan defolsun gitsin kardeşim. Orada yaşayacaksanız da en azından çevrenizi daha düzgün bir hale getirmeye çalışın. Bomboş insanlarla muhatap olmayın. Ben o hatayı yaptım bak. Bomboş, beyinsiz insanlarla muhatap oldum. Ne gerek var? Hayatınızda lan bile demediniz değil mi? Ben lan deyince ama Diamond yakışmıyor böyle şeyler. Yakışmıyorsa senin de amına koyayım. Diye hepimiz öyle değiliz ya, düzgün gençler de var, emin ol. Ya illaki var canım, düzgün genç olmasa benim bu kadar takipçim olur mu yani Türkiye'de? İllaki düzgün insanlar var. İllaki aklı başında gençler var. Ama halk böyle mi? Halk diyorum bak, genel konuşuyorum. Kalabalıktan bahsediyorum. Böyle mi? Hayır. Genci de yaşlısı da beyinsiz bir millet olduk yani. Duyar kasmaktan başka bir şey yapmayan, rezil hayatını başkalarına saldırarak güzelleştirmeye çalışan bir vasıfsızlar ülkesi olduk. Girin Twitter'a bakın. Twitter Türkiye'nin resmidir.
Turnusol ya harbiden.
Ya turnusol dediğin yine böyle kötülükleri üstüne çeker. Bir paratoner görevi görür yani. O da değil. Twitter herhangi bir şeyi egale de etmiyor. Twitter'da millet küfretti artık kimse bir yerde etmeyecek. O da değil yani. Maile bakmıyorum bayağıdır. Özellikle bu gündem olduk ya geçen ay. Bir sürü herkes reklam vermek falan istedi. Kitabımızı tanıtır mısın? Firmamızı tanıtır mısın? Şu kadar para versek biz de yayın yapar mısın falan. Görmüyorum. Yani millet 5 yıldır buradayız. Sırf bir gündem olduk diye, PR var diye, reklam yapacaklar diye herkes yığılmaya başladı. Herkes para teklif ediyor. Açmıyorum o yüzden mailleri. İzlenme 1 milyon azalmış Social Blade'de. Yo. Geçen ay izlenme aylık 12 milyona mı 10 milyona mı ne çıktı? Zaten rekorun rekoruydu yani. Benim ortalama aylık izlenmem 3 milyon 4 milyondu.
Yani o bir ay gündem soğuduktan sonra zaten otomatik standart Diamond izlenmesine dönecek kanal. O onu gösteriyor. Geçen ay mesela 200 bin abone artışı vardı. Şu anda 25 binlerde. Bundan sonra da böyle gider. Ha 1 milyon azalma şeyi diyorsun. Bir tane Low IQ'yu mu gizledim? Bir tane böyle hadis yayınını mı gizledim? Öyle bir şeyi gizledim yani. Hani bomboş millet bunlarla değil de felsefeyle tanısın dediğimiz kafaya girdiğimde yaptığım bir şey de. Ha şimdi millet küfrettiğim yayınla tanıyor. <laughs> Amına koyayım. <laughs> 5 yıldır felsefe anlatıyorsun. Kimse onunla görmüyor. <laughs> Milletin amına koyayım diye yayın açıyorsun. Herkes oradan görüyor. Çok acayip milletiz ya. Ha, çok acayip.
Küfürlü yayınıyla tanımış.
Ne kadar samimi adam. Takibi alıyor.
Aynen. Onun altına.
<laughs> Ay, çok acayip ya. Ulan şey çok komikti. Yayında çıkın gidin kardeşim, abone olmayın diyorum. Bir saat boyunca küfrediyorum. Tamam mı? Bana duyar kasacaksan, beğenmediğin bir şey varsa, boş yapacaksan, onun bunun adamıysan defol git diyorum yani. Abone azalacağına arttı ya. <laughs> Anlam vermek çok zor. Yayın bitti. Baktım kaç bin kişi çıkmış diye. Bir baktım abone artmış. Aa, demek ki yani efendilik yanlışmış abi. Efendi olmak yanlışmış. Efendiliği ezik olmakla karıştırıyoruz. Adamlığı korkak olmakla karıştırıyoruz. Ana avrat söveceksin yani. Ana avrat söveceksin. Millet bunu istiyor. Şey diyorlardı ya Kılıçdaroğlu için. Doğru aday yanlış halk. O da yanlış adaydı, ayrı konu ama. Bende olay bu oldu. Doğru YouTuber <laughs> yanlış kitle. <laughs> Diyor arkadaki şişeler boşalmıştır diye düşünmüştüm küfür yayınından sonra, hala dolu. Ya bir tane şarabı açtım, yarısını içtim. Ama o efkar yayını değildi yani. Efkarlanmamışım ki oturup 10 şişe içeyim. Kızmıştım artık. Sabrım taşmıştı yani. Sabır taşım çatlamıştı artık. 5 yıldır aman üslubu bozmayalım, aman kendimizi bozmayalım, aman edepli olalım, aman ahlaklı olalım, aman şöyle, aman böyle. Ne boka yaradı, kim anladı yani? En son saldım. Psikolojinin düzelmesi için yapman gereken şeyler belli. Sosyal medyayı bırakmak. Bu. YouTube'a bakmıyoruz. Twitter'a bakmıyoruz. Hakkımızda söylenenlere bakmıyoruz. Gideceğiz birkaç gün tatil de yapacağız. Kafa da dağıtacağız. Salacağız yani. Gel Kick'te yayınını aç. Mesela Kick'te şey de yok. YouTube'da videoyu atıyorsun. 5 sene önceki videona bile hala yorum geliyor. Hala reddiye geliyor falan yani. Burada yayını bitirdikten sonra yorum umurunda değil artık, oraya bakmıyorsun yani. Canlı chat sohbetinde ne yazıldıysa o. Yayınımı yaptım, bitti. Sorumluluğu yok. Bir daha dönüp bakmana gerek yok. Kafan rahat. Böyle. Kick'te olduğumuz sürece mutluyuz. Gerçekten ben YouTube'dan bıktım. YouTube'daki duyar kasılmasından da, YouTube'daki reddiyecilerden de, YouTube'daki ateistlerden de. YouTube'dan bıktım yani. Kıymet bilmeyen bir camia. Dertli bir camia yani. Hala benim 4 sene önce paylaştığım videoya küfrediyorsa oradaki anonim hesaplar, onların ben anasını sikeyim yani.
Öyle bir ortam. Lan desen, bilmem ne desen, otta bokta telif yiyorsun zaten. Burada rahatım, saldım. Yayın yaparsam bundan sonra burada yaparım. YouTube'da da birkaç hafta yapmayı düşünmüyorum. Komple bırakmayı düşünüyorum. En azından 2-3 haftalığına ilgilenmemeyi düşünüyorum. 2-3 hafta sonra da gelirim, haftada bir tane yayın yaparım. Bir tane video paylaşırım. Belki bir ay zorlarım. Bir ay uğraşıp 4 saatlik bir video falan çekerim, onu paylaşırım. Keyfime kalmış yani. Aman her cumartesi video yetiştireyim, kalite düşmesin, aman ilim irfan yapayım, aman hafta içine bir tane canlı yayın açayım, aman 5 yıldır bozmadık, böyle devam etsin salmayalım, aman işte belli bir kalite oluşturduk, belli bir takipçi oluşturduk, bir beklenti var, aman bırakmayalım etmeyelim. Çok kendimi kasmışım ya. Bildiğin böyle meslek gibi, iş gibi her gün uğraşmışım yani YouTube'a video yetiştirmekle, araştırma yapmakla, yorumlara bakmakla, video atmakla, edit yapmakla, canlı yayın açmakla, onu takip etmekle, şunu takip etmekle. Bir beklenti var, bırakmayalım, aman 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 aman. İşkolik bir insanım zaten. Bir şey yaptım mı da güzel yapmak istiyorum. Çok ciddiye almışım yani. Yaptığım işi fazla ciddiye almışım. Kimse yapmıyor halbuki. Ben aman akademik video çıkarayım da, aman düzgün bilgi vereyim de, aman 10 tane kitaba bakayım da yanlış bir şey söylemeyeyim de. Gereğinden fazla uğraşmışım yani. Halbuki ben verdiğim emeğin onda birini de versem aynı adamlar izleyecek. Yaptığım videoya verdiğim emek 35 saatse ben 5 saatte de video yapsam millet gene aynı şeyi anlayacak. Ben en ayrıntısına değinmesem de fark etmeyecek yani. Gereğinden fazla mükemmeliyetçi davranmışım. Gerek yok. Siktir et amına koyayım. Siktir et yani. Bundan sonra o kafadayım. İstediğim kitapları okuyamıyorum ya. Otursam şöyle mesela bir Witcher kitaplarını okusam 7 kitap bir ayımı alacak. O bir ayda ben Witcher'la alakalı video paylaşmadığım sürece okuduğum kitaplar zaman kaybı. Çünkü YouTube için kitap okumam lazım. YouTube'a video ayarlamam lazım. Witcher'la alakalı video paylaşsam kalite düştü, felsefe, din, bilim, bana ne romandan, bık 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 bık. Neyin cengaverliği? Ondan sonra da Atatürk pozları kesiyor, kendini bir şey zannediyor falan diyorlar. Aklını siktimin beyinsizleri. Kıskançlık zor iş arkadaşlar. Allah kimseyi kıskanç etmesin. Anlamadığım bir şey var. Niye eski arkadaşın olan insanlar aranız bozulduğu an 40 yıllık deccalmişsin gibi konuşuyorlar? Madem öylesin niye önceden arkadaşlardı seninle? Onu ben de anlamıyorum. Aramız bozulana kadar kralsın Diamond, adamsın Diamond, helal Diamond, senin gibi adam görmedim, çok büyük adamsın, şöyle böyle, sayende şunu yaptım, bunu yaptım, bana şöyle destek oldun, böyle yardım ettin, bunu kimseden görmedim, anam yapmadı, babam yapmadı falan. Sonra bir konuda bir tribe giriyorlar veya birisi Diamond'a bir laf ediyor, Diamond cevap veriyor, bir drama çıkıyor, dur o zaman karşı tarafı tutayım. Bu tribe giriyor insanlar yani. Düne kadar senin gibi adam yok, hepsi bir yana sen bir yana diyen adamlar bir anda Diamond kim ya, şöyle böyle falan demeye başlıyor. Hepinizin de amına koyayım. İnsanlar nankördür arkadaşlar. Birine bir iyilik yaparsın, bunun iyilik olduğunu anlamaz. Görevin zanneder. Ha, bunu yaptıysa şunu da yapsın. Onu yaptıysa bunu da yapsın. Ya Diamond zaten bana bir iki defa şu konuda yardımcı oldu, bir daha olsun. Görevinmiş gibi, üstüne yapışmış gibi düşünüyor. Yaptığın şeyin iyilik olduğunu anlamıyor adam. Sanki mecburmuşsun gibi düşünüyor. Ve bir daha bir şey istediğinde yapmadığın zaman da sen de kendini bir şey sandın be amına koyayım, sen de adam mısın? Lan orospu çocuğu düne kadar böyle miydi? Ben sürekli sana fayda mı sağlayacağım? Her dakika hediye mi edeceğim bir şeyler yani?
Millet böyle. Millet şımarık ve orospu çocuğudur genelde. Tamam mı? O yüzden bundan sonra bencil Diamond, bundan sonra söylendiği gibi egoist Diamond, bundan sonra insanların düşündüğü gibi Deccal Diamond olacağım yani. Bundan sonra Homelander'a bağlayacağım gerçekten. Madem öyle Homelander olayım kardeşim. İşin komiği Homelander da haklı biliyor musunuz? Hakikaten de en kuvvetlisi o, en popüleri o, en iyisi o yani. Ama geri zekalı insanlar yüzünden hep böyle bir kalıba girmek zorunda, uyum sağlamak zorunda. Gelip hala bana 1000 tane çarpıtma yapan, araya sokmadık adam bırakmayan, kıskanç bir köpeği savunuyorsanız burada iyi bir insan değil kardeşim. İyi bir insan olduğunu ben de zannediyordum. Değil. Sana göre iyiyse beni takip etme. İki tarafı da seviyor olabilirsiniz. İlla taraf tutmanıza gerek yok. Ama gelip de benim chatime bana 1000 tane iftira atan, karım hakkında da 1000 tane şey söyleyen, ondan sonra masuma yatan, artık 25 yıldır yerinde sayan, bir bok olamayan insanları saymayın bana. Gelip bunları övmeyin yani. Umurumda değil. Cemre için ne düşünüyorsun diye sorulmuş. Çevresi kötü ama kendisi iyi bir arkadaş. Kitaplarına yaptığımız ödemeler sana ulaşıyor mu? Ben kitaptan %10 telif alıyorum. Bu %10 devlete gösterilen resmi rakamdan. Yani mesela devlete kitabın fiyatı 250 TL diye verildiyse 25 TL alıyorum. Siz 500'e de alsanız, 1000 TL'ye de alsanız bana gelen 25. Değişmiyor. Bunları da bir ay sonra, 2 ay sonra, 3 ay sonra falan veriyorlar. Sen çünkü kitabı sipariş ettin mesela, sonra vazgeçtin, ulaşmadı kargo veya iade ettin, yırtık gelmiş, bir şey olmuş falan. O para geri döndüğü için bana o parayı ödeyemiyorlar. Kesin ödeyebilmeleri için bir iki ay sonra atıyorlar parayı. Yani daha ikinci kitaptan para almadım. 2-3 ay sonra almaya başlarım. Atalante öyle deme ya. 7 aydır bana söven adamı görmemiş, haberi yokmuş. Hiçbir şekilde ulaşma şansı yokmuş o kanala. Ve arattığında bile ikinci sırada çıkıyor. Türkiye'den VPN kullanmadan da Türkiye'den arattığında çıkıyor zaten kanal. Ayrıca adam bana ilk sövdüğünde ben Ucube TV videosunu yaptığımda o küfürlerin hepsini gösteriyorum. Benim yaptığım tek video o zaten hakkında. Yani son video o adam hakkında. Ve onu izlemiş ve demiş ki işte onu kızdırıyordu, İbo da ona küfrediyordu, çok eğlenceliydi onlar. O küfürleri zaten biliyor. Onu da onaylamış. Kalkıp mesela yaptığı çok yanlış, karısına küfretmemeliydi falan diyor mu? Son açıklamasında bile yanlış diyor mu yani buna? Oturup da savunuyor mu beni bu konuda? Hayır. Hala daha ben görmedim. Bir de şey demiş, o da çok acayip. Çok iyi bir arkadaşınız, çok yakın bir arkadaşınız sizi böyle yerdeyken tekmelese. Ulan biz seninle ne ara çok iyi arkadaş olduk, ne ara kanka olduk. Sen kendin diyorsun zaten o kadar samimi değildik diye. Ben birisiyle tartıştığımda tartıştığım adamı arayıp hakkımda istihbarat topluyorsun, benimle konuşmuyorsun. Senin yakınındaki kankan bana iki tane reddiye yapıyor saatlerce ve o esnada evinde, yanında otururken yapıyor bunları. Oturup beraber izliyorsunuz. Hiçbir zaman beni arkadaş gözüyle görmemişsin ki sen. En başından itibaren bu çocuk bir gün beni geçecek, bu çocuk bir gün popüler olacak. Ben bununla olabildiğince az muhatap olayım. Koltuğu kaptırmayayım derdine girmişsin yani. Geçtikten sonra da seçim bahanesiyle, aptalca bahanelerle kendince ipleri koparmışsın. Öyle bir uydurma atmışsın ortaya yani.
Kıskanç, yalancı, ezik adamın teki. Bana şu adam hakkında bir şeyler yazmayın ya. Sonra oturup bir yarım saat daha video yapar. Oradan da bir 100 bin izlenme kazanır. Bir ayda kazandığı izlenmeyi bir günde toplar. Bir yıldır abonesi artmamış, şimdi gündeme geliyor sayemizde. Millet aptalsa bu kadar, İnanıyorsa gerçekten bu adamın çok masum olduğuna, bir boktan haberinin olmadığına, çok sakin olduğuna, gerçekten bu kadar aptalsanız yani bunları yiyorsanız problem sizin, benim değil. Her şeyi biliyor, uyanığın önde gideni, herkesin her bokundan haberi var. Bana gelen bağışlardan haberi var, üyelerden haberi var, izlenmelerden, abonelerden haberi var. Hatta yani düşün, gündeme oturan o konu hakkında bile ne olacağından haberi var. Her şeyi çok iyi biliyor. 7 aydır bana ana avrat küfredildiğini bilmiyor. Ama önceki küfürleri biliyor. Ama o en sondakileri bilmiyor. Tabii efendim. Tabii canım. Benim dedem de zaten Bill Clinton'dı ya. Haberi olmayanlar varsa söyleyeyim. Teten aynen öyle. Aynen öyle. ACM neyse bu adam da aynen o ya. Aynen o çıktı yani. Tek farkları biri dinci, öteki dinsiz. Böyle şeriatçı, yobaz, din tüccarı insanların kullandığı tüm argümanları kullanıyor yani. Her taktik var. Biraz sakal bıraksa anlamayacağız yani bu adam hakikaten ateist mi değil mi?